Hepinize yeni bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün
<laughs> Ya Mert ne yapıyorsun?
Like atıp beğenmeyi, like atıp beğeni atmayı unutmayın. Like atıp beğeni atmayı unutmayın yalnız. İkisi aynı şey neyse.
Allah Allah kalsın.
Allah Allah. Tamam. Bunları unutalım. Bunları unutalım.
Like atanın annesi 100 yıl yaşasın, like atmayanı cin çarpsın iş.
Başlatıyorum.
Başlat başlat.
Şaka şaka.
Oy.
Bu seriye yeni bir kardeşimiz daha eklendi.
Başlat.
Niye?
Evet arkadaşlar.
Selamlar babalar.
Biraz öyle oldu.
Senyor Burak.
Selamlar YouTube.
Senyor Burak.
Evet. Şimdi ben videoya başlamadan uyarımı yapayım da şimdilik yapacağım cahilliklerden dolayı özür diliyorum. Ama ve lakin zamanla öğreneceğimi düşünüyorum.
Ama ve lakin falan hani ay, elit.
Haydi bakalım.
Ama bizde ortam böyle.
Elit tayfa.
Aa.
Ha.
<laughs> Elit tayfa.
Evet.
Sokucu tayfa.
<laughs> Pardon hocam. <laughs> Pardon hocam.
Sokucu tayfa. Mevzu tayfa.
Ya Aksis'in adını değiştiremiyor muyuz ya?
Evet.
Ne yapacaksın? Oç Muratoviç mi yapacaksın?
Aa, ben tam ne yapıyordum?
Ne yapıyorsun?
Ben savaş açtım ben.
Birini Kime kime kime?
Polişe. Herkes vaziyetini alsın beyler.
Bekle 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 bekle, military yok.
Oh, bu arada yeni bir screen recorder uygulaması deniyorum ama kasıyor bu da ya.
Boş boş konuşuyorsunuz.
Arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın.
Oh geri zekalı. Başlat.
Umarım düzelir ya. Ses manyağı Dombik.
Allah lan. Ne oldu?
Biri öldü bu arada. Bilgisayara biri tövbe şimdi. Atakan ne yapıyorsun?
Bilgisayara fetiş testi yapıyorum.
Tövbe tövbe ne mal bir bebe oldun sen
<laughs>
Lan Fransa da savaşa girdi beyler.
ya. Tamam.
Ne?
Neyle? Bize mi?
Atakan, Atakan. Bana savaş açtılar.
Ha?
Bana savaş açtılar.
Kardeşim!
Sen de aç, sen de aç. Aç hemen, aç hemen, aç hemen.
Mert sen hangi ülkeydin?
Dur, line'ım yok, line'ım yok.
Ben Almanya'yım.
Ha.
Yunan'a line'ım vardı. Dur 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 dur.
Geri zekalı. Demedik mi sana şey ya? Aa! Atakan aklıma harika bir fikir geldi bak.
Kabul et şunu Mert.
Dur, line'larımı kötü çizmişim.
Fransa şu an askerlerini bana doğru çekiyor.
Buna niye?
Bak senin tarafını boşaltıyorlar.
Yemin et.
Vallaha billaha boşaltıyorlar şu anda. Yani bir
Bismillah, çabuk çabuk.
10 bölük falan ayrıldı oradan şu anda. Ben polisi yiyorum bu arada şu anda.
Bu savaşa girmedim Bulgaristan.
Abi South Afrika savaşa girdi.
Güzel.
Kim savaşa girmedi?
Bulgaristan girmedi daha.
Girerse sıçarız çünkü şu an. Şu an girmez.
Şu an kimle savaşa giriyorsun?
Herkes de ya.
Bütün dünyayla.
Fransa.
Sovyetler hariç neredeyse bütün dünyayla savaşa girdi.
Bu ne yapıyor?
Ya bir de bana şu decision'ları öğretir misiniz?
Ben dur dur.
Atakan hiç öğretmedi bana onları.
Ya decision'lardan gitti faşistliği kapattı sakat.
Oğlum öğretsin yani Allah Allah.
Faşist şu an.
Tövbe tövbe.
Political power'ını saçma sapan decision'lara harcama.
Hayır.
Bo.
Bak abin de aynı şeyi söylüyor.
Bo.
En önemli şey bunu kasacaksın.
Abini dinle.
Tamam mı?
Abi.
İlk gelen şeyle
Değil.
Atakan saldırır mısın birader artık şu şey.
ilk gelen political power'ınla
Ya durdurmuyor ki
Allah belanı
Army
savaş açayım.
verecek ya.
experience falan sana ne amına koyayım.
Mal join Wars desen de oluyor ki.
Political power birimini arttıracaksın.
Durdurmana gerek yok artık. Join varsa.
British Raj niye savaşa girmiyor?
Sen nesin?
Dur dur Atakan Join Wars deme Atakan, orduların yerleşmemiş.
Faşist misin? Faşistsin.
Daha maazallah bokun çıkar şimdi ya.
Hmm, evet.
Dur evet süreyi açsın
Maazallah bokun çıkar.
Tamam.
yerleşsinler be.
Aha Danzig bana katıldı. Selamu aleyke.
Ondan sonra yapacağın şey
Fırat şuna bak.
Danzig'e bakalım o zaman.
Native Conscription'ı bundan sonraki political power'la
Danzig yine bug'da kaldı. Danzig tekrar bug'da kaldı be.
Oh Danzig Almanya'mıza, güzel Almanya'mıza, güzel ülkemize katıldı.
Extensive Conscription'a getirmeye çalışacaksın. Ondan sonra export focus'unu da bak ne yapıyormuş?
Görüyorsunuz. Şu bölge Danzig bölge.
Fırat aşağıdan ilerliyor ama İngiliz askerleri.
Gördün mü? Construction speed'i arttırıyormuş.
Sen oraları fark etmedin herhalde.
Hmm.
Ne? Ha orada
İngiliz askerleri aşağıdan
Export focus'u da
yok yok, Doha'yı
tevaccüh ediyor.
hazırlıyor.
aldım. Doha'yı aldım.
Tamam mı?
Tamam, iyi hatırlattın. 24 bölüm boşa çıktı şimdi.
Bir şey
Onu halledeceğim.
partial mobilization'ı da war ekonomiye çevirmeye çalışacaksın.
British Raj katıldı. İttiriyoruz Hindistan sınırında. Güzel oldu bu olay.
Yani bunun en az 300-400'ü biriktirmen lazım.
86 ve 87 gördüğünüz üzere.
Nasıl artıyor?
Hemen saçma sapan decision'lara para verme. Artıyor bak, günlük olarak ne kadar
Ne oluyor lan?
Hmm, anladım.
alıyormuşsun? 1.35 per day alıyormuşsun.
Gir abi.
Artışını artırabiliyor muyuz?
Ayrıca gelen eventlerde işte o şeyi arttırabiliyorsun.
Tamam, güzel.
Ayrıca gelen eventlere dikkat edeceksin. Construction bu. Construction projen niye yok?
Abisi de oradan buraya tutorial geçiyor.
Military Factory'nin full mü? Bütün vatanda.
Harbi bitti. <laughs> Orada neler.
Bir şey diyeceğim.
Evet yani.
Burak abin gelsin kafes dövüşüne çağıralım onu.
Civilian Factory'nin full mü? Evet, ne yazık ki. Peki şeyin full mü?
Aynen.
O senin ülkeyi maşallah 4x4 teslim etmişler.
Burak'ın abisi de bu arada iyi oynuyor.
<laughs> Senin ülkeyi maşallah 4x4.
Duyduklarımıza
Airbase
<laughs>
Airbase Aa, Landfort vermişler.
Senin ülkeyi maşallah 4x4.
Asiktir lan. Kıyılarına Landfort mu vermişler sana?
Abi ben her şeyi bastım ona ya.
O ne? Süper. Senin bayağı dört bu ülkeyi verirsen sen bu oyunu oynayamazsın.
Asiktir.
<laughs>
Dünyanın en iyi şeyin savunmasını falan dizmişler, vermişler sana.
Şu an her şeyi ben oraya Maginot hattı çektim resmen abi.
Tebrikler. Hı, bak şimdi burada senin askerlerin hazırlanıyor.
Söyle Burak.
Bunları inceleyebiliyor musun?
Majını attı
Ha,
Burası
çektim diyor ya.
evet.
fullenince şuna basacaksın. Nereye
Orada bir sufle
Hadi ya.
indiriyormuş askerleri?
veriliyor. Burak'a sufle veriliyor.
Oğlum ben defans yapmayı bilmiyorum ki ya.
Mal okları kapatınca defans yapıyor. Mal.
Okları kapı adamlar sana saldıracak. Sen durduracaksın onları.
Peki mal.
Atakan orduların geldi mi? Abi hala gelmedi ya.
Geliyor yavaş yavaş geliyor.
Senin adamların yüzerek geliyor herhalde ya. Ben Fransa hattını yardım yukarıdan.
Oğlum
Ya.
Bütün ordular orada.
Afrika. Atakan Afrika'yı saldırma harbiden ya.
Tamam neyse. Şu askerlerinde ne yapmışsın
Neyse benden
Ne?
sen?
ittireceğiz.
Frontline mı bu?
Atakan daha şey yapmadı ki. Savaşa girmedi ki.
Olsun yine askeri yok orada yani.
Bu arada Burak kardeşimiz de Finlandiya.
Aynen.
Evet.
O da Sovyet Savaşımızda bize çok yardımcı olacak.
Evet.
Şu an Sovyet'e mi saldırıyorsunuz?
O bu arada hayır hayır hayır, Sovyet
Tabii ki de.
Sen
Ha.
daha
Sovyet'e şu anda
Sonra.
sonra İkinci Dünya
Biraz.
saldıramazsın zaten.
Savaşı şu bitsin de şuraları bir toplayak.
Daha Almanya Polonya'yı yememiş.
Daha Almanya Polonya'yı yememiş.
Siz bir Almanya mısınız?
Abisi de bizden çıktı yani.
Yiyorum, yiyorum şu an kıtır kıtır.
Ayrıca sen Almanya'yla niye aynı şeye girmiyorsun?
Abisi bizden çıktı yalnız, yememiş diyor direkt. <laughs>
Hı.
Atakan bugün bir talihsizlik yaşadın.
Niye faction üyesi değilsin?
Onu anlatmak ister misin?
Ne talihsizliği?
Bir şey yazmıştın sanırım. Burak'ın abisi görmüştü.
Ha, biz girmeyelim bir süre bu
Neydi o?
Ha, bu Burak'ın Steam profiline yazdım ki adı Burak olana orospu mu yazdım.
faction'a.
Sonra abisi bunu sesli okudu.
Military factory'lerin varmış oğlum boşta.
<laughs> Cenk Hoca'ya buradan selamlar.
Bak bunlar hep military factory.
Abi seninle de video çekmek isteriz.
Bunlar üretimi arttırmadan sen ne yapıyorsun?
Peki bir şey diyeceğim.
Buradan Cenk Hoza'yı kafes dövüşüne davet ediyorum.
Bu demirleri falan nasıl şey yapıyorsun?
Bu eksik kalanlar mı?
Hı hı.
Bunu da şuradan trade var.
Ya ben giriyorum, yeter artık ya.
Bundan sonra şunu
O adamlar niye gittikçe
Kanka
bunu seçiyorsun.
uzaklaşıyor? Fırat şu süreyi az hızlandır.
Sweden'ı zaten deliver'mışsın.
5 yapalım abi süreyi ya.
United States, Sovyet'ten mesela
yapsana.
Fırat şu süreyi hızlandır.
Açtım 5'i. Ben ne yaptım mal?
sen deyip
Peki Atakan.
neyse. Evet, eksi 24 demirdeyiz.
Çok iyi ittirdik. Doha'yı almamız iyi oldu bu arada arkadaşlar.
Onu nasıl yapacağız?
Limana sahibiz.
Sana bu kadar fazla fabrika vermişler ki enerji sistemi falan bozuyor işte.
Abi ben full fabrika bastım ona ya.
Bu arada ben de Polonya'yı yiyorum.
Bak şöyle yaparsak böyle bitirmeyecek.
Yiyebildiğim kadar. Buradan Fransa hattını ittiriyorum. Atakan savaşa gir artık.
Hinduizm sınırını hala.
Atakan savaşa gir artık.
Tamam dur.
Adamların doğru düzgün ordusu yok senin
Uçak yollayalım
Şimdi
sınırında ya.
Atatürk'ümüze.
eksi de kalıyor.
Maksimum 20 bölük var orada.
Atatürk'ümüze uçaklarımızı yolladık.
Şöyle.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Şöyle pozitif kalıyor. Peki bir şey diyeceğim.
Kabul et.
Senin şeyin nerede?
Kabul et.
Gel kardeşim benim.
Bir military factory'm var, tamam okey.
Hii! Evet gerçekten kafes başladı şimdi arkadaşlar.
Modify government secret.
Evet, Road to Kafes'in en büyük 3 savaşından ilkini gerçekleştiriyoruz şu anda.
Sweden'a verdiği secret. Şey nerede senin?
Oğlum benim adamlarım
Şu an oynuyor
Diğer büyük
nereye gidiyor ya?
musun?
Hı hı.
savaşlar Amerika kıtası ve Sovyetler Birliği olacak.
Hı.
Road to Kafes, Road to Kafes dedik.
Evet.
Vallahi Romanya'da savaşa girmedi.
Atakan.
Kim geride kalıyor bu oyunda?
Allah'ım.
Oyun çok yavaş ilerliyor.
Ölüyorsun Atakan.
Nerede ölüyorum oğlum?
İtalya'ya baksana.
Yardım.
Afrika'daki İtalya, Etiyopya.
Ama böyle bekleyeceğim bir süre.
Afrika'yı boş ver. Afrika'yı boş ver.
Habeşistan'a baksana.
Araştırmalarını Afrika'daki
Habeş maymunu.
<laughs> Habeş maymunu.
projeye yap, Sovyet'in önüne geçiyor.
Habeş maymunu.
İyi bir fikir.
Lan lan. Lan Ütopya'da gitti. Oğlum İngiltere.
Ütopya. <laughs> Ütopya ne mal?
Ütopya.
Oğlum şurada.
Ütopya, Ütopya TV8 programı değil mi ama?
Harbi ya, eskiden Ütopya vardı ya.
Oğlum benim şurada aldığım bir ülke vardı. Benim şurada aldığım bir ülke vardı. Orada neydi?
Etiyopya. Etiyopya.
Oğlum bana Afrika'da yer
Ütopya.
Ütopya ama.
kalmadı.
<laughs> Ütopya ne oğlum?
Ütopya.
Bana Afrika'da yer kalmadı. Oğlum adam.
Atakan Ütopya'yı yediler ya.
<laughs> Oğlum Zanj askerlerin ölüyor ya.
Zanzi askerleri tecavüz.
Atakan sen hangi ülkeydin?
Oh!
İtalya.
Ha.
Paris düştü beyler.
Paris düştü, Paris.
Paris düştü, Paris.
Güzel.
Atakan bak Paris düştü, sen hala aha ittirmiş lan, helal lan sana.
Hiç.
Oha helal.
Helal olsun ama.
Burada iki bölük kıskaçta görüyorsunuz. Beyrut limanına doğru ilerleyeceğim. Az da olsa ittirmişiz.
Vallahi ben Poliş'i yedim gibi bir şey artık. Poliş ölmek üzere.
Güzel.
Poliş biterse zaten bu savaşı aldık demektir. Çünkü benim orada kaç yüz bin bölük ordum var bilmiyorum.
İtalya'ya bak hele. Girmiş bir tık.
Fransa'yı da ittirdim vallahi. Yedim Fransa'yı da. Ne oldu?
Oh! Fransa.
Oo.
Uy.
<laughs>
Güzel. Adaya çekti ama zaten o Afrika'ya çekecek.
No Germany will conquer all diyorum ve
Hayır kanka, ordu basacak şey bayağı.
oh German.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Fransa bize yok mu?
Nah sana Fransa. Nah sana Fransa. Nah sana Fransa.
Terbiyesize bak hele. <laughs>
Mert şaka mı yapıyorsun şu anda?
Terbiyesiz mi? Sen bayağı. Nah sana Fransa.
Terbiyesize bak hele.
Lan Fransa'yı 50 bölükle aldım. 50 bölükle aldım Fransa'yı. Bir zahmet benim olsun ya. 50 bölük girdi sadece Fransa'ya.
Kanka hadi görüşürüz.
Yapma git, canını yediğim.
Ya hayır oğlum ya, daha bitmiyor ki kanka.
Daha savaş bitmedi ya.
Peace Conference'da belli oluyor.
Kim çıktı?
Atakan küstü arkadaşlar. Klasik Atakan yani. Alışacağınız.
<laughs>
Ay, vallahi Fransa'yı salmazsan ayıp ha.
Kanka şu an
Gerizekalı, daha Peace Conference olmadı ya.
o sadece <laughs> görünüyor ya.
Salak mısın? Şu an bende görünüyor ya.
Tamam, tamam lan sana Fransa diyorsun ama.
Oğlum dalga geçiyoruz, hemen alınma ya.
Allah Allah.
Oğlum bari videoda yapma şunu.
Boş boş konuşma ya. Boş boş konuşuyor.
Oğlum şu adaya nasıl çıkartma yapıyoruz? Fırat.
Ha.
Erimiş beyinli Atakan.
Oğlum sizin yüzünüzden İngiltere de bana savaş açtı zaten mal mal.
Ya yürü git.
Girmeyeydin. Girerken bağ mı sordun?
Mert seni var ya bir sikerim.
Ama en iyisi benim gibi olmak. Tabii hiçbir şey yapmıyorsun abi. Kendine yatırım. Ne savaşı arkadaş?
Ben sana dünyanın en iyi şeyini verdik tabii kendine yatırım gerizekalı.
Hayırdır oğlum öyle laflar falan olmak.
Terbiyesize bak hele.
Varşova düşüyor.
Terbiyesizlik.
Atakan Varşova'dan toprak istersen nah derim ama yani.
Oha. Ya
Ne oldu?
Toprak mı istedin de? Embesile bak sen hele.
Nereye çekti? Nereye çekti? Krakow'a çekti lan. Manyak bunlar ha.
Bu arada şey yapmaman harbi mallık Mert. Dogi yapmaman Fransa'ya. Vichy Fransa yapmaman.
Yo, yo,
Bu geri zekalılık, ben öyle düşünüyorum.
yo.
Gayet öyle. 90 bölük ordu basıyor Vichy Fransa. Bilenler bilir zaten.
Umrumda değil.
Şimdi nasıl çıkarma yapacak oraya çok merak ediyorum bu mal.
Bütün Avrupa'da German Reich yazacak dedim ben sana.
Ha. Aynen.
Başında bu serinin.
Beyni erimiş yok olmuş, anlıyorsunuz zaten, bir şey diyemiyorum.
Boom. Boom.
Serinin sonunda Mert'in üçlü kafesi almamız lazım.
Harbi la bir Mert'i bir şey yapsak iyi olur.
<laughs> Abi sana Gökhan abi ya.
Güzel.
Allah yanlış yaptık.
İttiriyorum.
Neyse.
Ben Roman'a dalıyorum.
Dur la dur. Ordun var mı orada?
Roma.
Hemen dalıyorum diyorsun ya.
Ya tamam götürüyoruz işte.
Fena değil bura. <clears throat> İtalya bu arada ölüyor şu an.
İtalya ölmüyor ya. Afrika'yı saldım. Afrika'daki toprakları sevmiyorum.
Om. Sevmiyor.
Afrika'daki toprakları sevmiyorum ne ya. Fırr, fırr.
Kim çıktı lan? Burak çıktın mı?
Oğlum biz niye United Kingdom'la savaşa girdik?
Hı, efendim?
Çıkmadın değil mi?
Yo, ben buradayım.
Ha iyi, çıktın sandım ya.
Oğlum şuraya nasıl çıkartma atılıyor?
Oh.
Bir çıkartma atmayı öğretsenize.
Oh Atakan şuna bak da gözün doysun Atakan.
Ya ne diyorsun Mert ya? Allah ya.
Bak bir German Reich'a bak, German Reich.
Ya tamam tamam. Nasıl çıkartma yapılıyor?
Kanka bak şimdi. Maksimum 10 bölük. Al bir 10 bölük.
Ya Mert şunu var ya, videoda çok yalancı davranıyor. Şöyle yapma artık, yeter ya.
Ne dedim ya?
Oğlum bir şey soruyorum hiç cevap vermiyorsun.
Ben anlatacağım ya.
Ne sordun ki?
Sakin ol.
Ananınkini sordum.
Ben bak söylüyorum kanka. Maksimum 10 bölüklü bir adam al.
Aldım.
Ona sol tıkla. Battle Plans diye bir şey çıktı, gördün mü?
Şey yapayım mı?
Yok. Ha, ama onu her şeyini sil.
General koyayım mı? General koyayım mı?
Koy koy. Her şeyini sildin değil mi? Cephe hattı falan yok onun.
Yok yok, daha yeni ordu.
Tamam. General atadın mı?
Atadım.
İyi, üstüne tıkla şimdi adamın.
Battle Plans çıktı, tamam.
Naval Innovation Order. Invasion Order pardon.
Evet.
Sol tıkla, liman göreceğim bak, gördün mü?
He, Roma'da var mesela bir tane.
Roma'da yok. Solunda var Roma'nın. Oraya sol tık. Atacağın yere sağ tık atıyorsun.
Ha, çıkarmayı mı öğretiyorsun ya? Ben duymadım ki Atakan, pardon.
Evet. Ama atacağın yere sağ tık derken liman olan bir yere atmak zorundasın.
Tamam attım.
Attıysan şimdi herhangi bir limana tıkla.
He.
Kendi limanına. Bir sürü ordu çıktı değil mi? Amiral çıktı daha doğrusu değil mi?
Dur.
Amiral.
Ha? Onu bir
Bunu attım.
sonra konvoy escort de bir tanesine maksimum.
Hayır, bir şey diyeceğim. Bekle. Limana tıkladım.
Tamam, bir şey çıktı, böyle bir liste çıktı aşağıda değil mi şu kısımda? Aşağı.
Ha. 2 2 2 2 3 3 3 öyle şeyler var, evet.
Tamam, tamam üçü mesela al. Tıkla üstüne amiral ata, komutan atar gibi.
Hı.
Atadın mı?
Hı.
Sonra onun üstüne tıklayacağım ve konvoy escort diyeceğim bak.
Dur, atayamadım. Ha, atadım.
Gördün mü? O ok hangi denizden geçiyorsa oralara konvoy escort atacaksın. O kadar.
Convoy Escort diye bir şey çıkmıyor.
Çıkması lazım.
Nerede? Sol tarafta mı?
Oğlum amiralin üstünde ya. Tamam, aratma.
Naval Exercises, Patrol, Strike Force, Convoy Riding diyor ama.
Konvoy escort var sağında onun.
Ha evet.
O ok hangi denizlerden geçiyorsa oraya sağ tık atacaksın.
Churchill'in tipe bak lan.
Bakayım.
Büzüşmüş suratlı, Allah belasını versin.
Oha. Chucky'ye benziyor lan.
Sağ tık attım, tamam.
Harbi lan.
Sağ tık attım.
He. Tamam, sadece F1 yap.
Chucky size de Chucky.
Yaptım.
Komutanın üstünde ok gördün değil mi? O komutanın 10 bölüklük komutanın.
He.
Kaç gün ediyor?
63.
Tamam. O bitince onun okunu açacaksın. Sonra onu desteklemek için cephe hattı çekeceksin.
Hı.
Öyle falan.
Hayır, hayır, hayır.
Bu arada Umman'ın da malzemeleri.
Ne oldu lan yine?
Bu kim la? Dayıya bak hele.
Ya hayır ya.
Oğlum ya ben Afrika'daki topraklarımı unuttum var ya şey yaparken.
Ama hani sevmiyordun oraları?
Ya sevmiyordum da unuttum ama yani.
Atakan eski bir dost.
Afrika'da toprak.
Etiyopyalılar çok kızar bu arada ona ya. Burak öldün mü, az konuşsana.
Ben şu anda kendi başıma bir şeyler deniyorum arkadaşlar.
Odaklandım. Okey.
Bir dakika.
<laughs> Ya.
Burası adamdan.
Sen bir rahat ol. Arkadaşlar bir ülkeye nasıl savaş açıyoruz?
Ya
Kime atacaksın? Kime atacaksın?
bunu sana öğretmiştim bu arada, neyse.
Bu arada
Sweden'a mı atacaksın?
aynen.
Sağ tık yap Sweden'a.
Tamam.
Justify War Goal'de ama saat 24'te durdurmamız lazım. Dur durduralım.
Oh benim amelimi kapıyorlar beyler.
Tamam. Oh tamam.
Tamam.
Dur dur dur.
Justify War Goal diyorum.
Bekle bekle.
Tamam.
Justify War Goal dedin mi? Instant War diye bir seçenek var, gördük mü?
Aynen.
Ona tıkla.
Kim
Aha.
Birazdan.
İngiltere'ye çıkarma yapmak ister?
Herhangi bir şeyi seç.
Seçeyim.
Send de. Tamam, attın.
Tamam.
Şimdi
Kim İngiltere'ye çıkarma atmak ister? Ben atamıyorum çünkü amiralim yok.
sen atacaksın oğlum.
Amiralim yok.
Amiral atayabiliyorsun geri.
Nasıl amiralim yok?
Şu an savaş açabilirsin.
Kardeşim şu anda sıfır şeyim var benim.
Neyin?
Tamam. Nasıl dalıyorum arkadaşlar buraya ben?
Offensive line çizdin mi?
Aynen. O Atakan'ın dediği her şeyi yaptım.
Fırat şu şey nasıl artıyor?
Abi biriniz konuşsun. Mert çocuk konuşurken niye araya atlıyor? Ha söyle.
Bu şeyi yaptım. Buraya bir line çizdim. Sonra buraya bir tane daha şey çizdim.
Offensive line mi çizdin bir de?
Aynen.
Tamam, o savaş açınca onun okunu açınca oluyor.
İyi tamam. Bu kendiliğinden mi yapacak yani?
He? Aynen.
Kendiliğinden.
Yes. Yes yani.
Tamam.
Ya Burak köpeğini sustur. Tövbe tövbe.
Kardeşim bir alıp veremediğin var köpeğin.
<laughs> Tövbe tövbe.
Allah Allah ya.
Mert bu arada çıkarmayı sen atacaksın oğlum. Biz nasıl atalım? En yakın.
Şey yok Fırat. Fırat.
He.
İki tane şey var.
Neyi var?
Atayabileceğim şey nasıl söylüyorlar onu?
Tamam at işte kaptan.
Bu ne lan? Kayıt anında bir hata oluştu diyor.
Mert 210 bölük askerim var Allah aşkına ya.
Atakan asker sayısının şeyle bir alakası yok kardeşim.
Ya bış bış konuşma Mert ya.
Umarım kaydetmiştir. Kayıt anında bir sorun oluştu diyor. Neyse devam edelim.
Oh inşallah kaydetmemiştir de. Ben bir ağzını sıçarım senin.
İnşallah.
Oğlum bir şey diyeceğim Mert, Sovyet'le neredeyse aynı askerim var lan.
Tabii oğlum kafes.
Ya harbi Almanya çok güçlü ya.
Umarım kaydediyordur ya. Neyse.
Allah'ım ne olur kaydetmiyor olsun ya Rabbim.
Allah Allah. Sen harbi malsın.
Bana artistlik ya ben artık Xbox Game Bar'dan kaydetmiyorum diye artistlik yapıyordun bana videonun başında.
G'ye bak ya.
<laughs> Bir de sonra G'ye bak diyor. Ben anlamıyorum işte.
Oğlum Fırat neden sadece maksimum 10 bölükte çıkarma atabiliyoruz?
Savaş açtın mı? Çünkü Landing Craft diye bir şey var. Onu araştırman lazım. Justify attın mı? Burak.
Aha.
Declare War da.
Diyeyim.
Neyi araştırmam lazım bir söyle.
Ben Justify atmıştım ki. Declare War'u nereden diyorum?
Sağ tıklayacaksın yine sildiğinde.
Justify'ın üstünden.
Aynen.
Tam Declare War da.
Ha tamam gördüm.
Okları aç sonra.
Instant War.
Hayır oğlum, Declare War diyeceksin sadece.
Ha iyi tamam.
Tamam, oklarını aç şimdi.
Mimima Gordiente.
Oğlum bir şey diyeceğim, neyi araştırmak gerekiyor Fırat bir söylesene.
Landing Craft.
Nereden?
Naval'da Naval.
Gemi olan navaldan.
Başlatacağım mı ya?
Oha. 411 gün diyor.
<laughs> Oha.
Ananın nikahı.
Bu oyunun başında siz askerlere bir şey bas demiştiniz. Ne basacaktım?
Winter Clothing.
Winter Clothing.
Onu nereden basıyorum?
İşte Infantry'den.
Research.
Infantino.
Infantry.
Oha.
Bakayım.
Güzel. Umarım kaydediyordur arkadaşlar.
Benim gemileri yiyorlar ya.
Çıkarma atmazsan oyun bitmiyor bu arada.
Gerizekalı yardım et. Benim şey yok diyorum sana.
Bir şey diyeceğim.
Şu hani komutana atıyoruz ya.
Sence deniz gücü olan sensin. Deniz.
Komutana atıyor, atama yapıyoruz ya komutana.
Hı hı. Evet.
Atama yaptığım şeyler sıfır şu anda. Yok yani.
He, bütün şeyin ölmüş demek o. Filon. Deniz filon.
Ben bir tanesini dağıttım yanlışlıkla. Diğerinde de iki tane kaldı.
Salak.
Neyse o zaman bir şekilde Mert'in atması lazım. Çünkü en yakında olan Mert.
Ben atayım mı?
Sen atamazsın.
Beyler
Çok uzun.
Finlandiya'yı kafes dövüşüne çağıracak İngiltere biraz.
Çağırsın. Bir şey olmaz.
Hayda.
Hayda. Oğlum abinin dediği bana mı diyorsun?
Oğlum senin askerler niye ilerlemiyor? Şey diyorum. Greater filon.
Bana.
Evet. Oklarını açtın mı?
Abi bak şu anda
Finish French War ne ya? Polonya mı kaldı aga? Polonya nerede?
Öldüm.
Oğlum bunlar bir yerlerle acayip müttefik oldular ya.
Polonya nerede? Polonya'nın toprağı nerede?
Yok. Var mı daha?
Yok harbi.
Nerede var oğlum Polonya?
Kaç dakika oldu acaba video?
United Kingdom toprak bağışı falan mı attı oğlum?
o herkes herkese niye savaş açıyor? Oh maşallah.
Şu an herkes sana savaş açıyor.
Bana mı?
Evet herkes şu an.
Evet.
Evet, geçmiş olsun arkadaşlar.
Ya Burak abin sana ne dedi?
Abi.
4x4 ülke vermişler dedi sana. Yani o savunmayı da kaybedersen Allah.
<laughs> Şimdi benim burada ne yapmam lazım? Bana anlatır mısınız?
Bir bok yapma, kendi kendini savunur zaten oraya.
Aynen. Oklarını açmamışsın ki oğlum, ilerlemiyor ki askerler. Mert
Nasıl açacağız?
onun üstündeki tike
Şu
Okuna okun üstüne bak.
tıkla ya.
komutanların üstünde oku var ya hani.
Hı hı.
Ona tıkla.
Tıkladım.
Hele.
Ha, tamam oldu.
Bir şey soracağım. Videoyu bitirelim mi burada?
Olur.
Kaç dakika olduğunu bilmiyorum çünkü. Göremiyorum.
Çünkü kaydetmedi çünkü.
Bence kaydettim ya.
Adım gibi eminim.
Neyse bir bakalım. Şurada.
Görüşürüz bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım kaydedilmiştir ve bunu izliyorsunuzdur.
Selam.
İyi günler diliyorum. Esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.